Merhaba sevgili takipçilerim. Tekrar bir videoda buluştuk. Rabbim nasip etti. Biliyorsunuz ee, gezegen konumunda birçok değişiklikler oldu. Ve yedi yıl Uranüs e, Venüs'le buluştu. E, Boğa burcunda ilerleyecek. Ama yakın bir tarihte Boğa burcundan çıkarak e, farklı bir gezegene girecek. Ama Uranüs bizlere neler verdi? Biliyorsunuz Merkür geri gidiyor. Ee, Uranüs bizlere iletişimi, zekayı, dahiliği, pratikliği ve acele kararlar, en önemlisi acele kararlar vermemeyi e, tavsiye ediyor. Tabii e, bizler o kadar hareketliyiz, o kadar e, enerji yüklüyüz ki bunların hepsi e, Uranüs'ün sayesinde oluyor. E, Uranüs biliyorsunuz Balık burcunda yeni ayla birlikte e, Merkür'ün geri gitmesi, e, Uranüs'ün yedi yıl gelmesi ve her elli sekiz yılda bir bu turu tamamlaması gerçekten e, görülmeye, yaşamaya değer. Bunun için korkacak hiçbir şeyimiz yok. E, biliyorsunuz ben her hafta sizlere e, tanışmanız için Lara Yıldızname kartlarımla sizi tanıştırmak için burcunuza göre kartlarımı çekiyorum ve sizlere bir eğlence olsun diye kendi kendinize takip edesiniz Binnur Sormageç'in e, kanalını diye e, böyle bir güzellik yapıyorum. E, biliyorsunuz Türkiye'de Lara Yıldızname'yi ilk ve tek bakan astroloğum. Bunun e, keyfini yaşayasınız diye yarım elma, gönül olma acil açılış olarak da sizlere çekiyorum. Bakalım bu hafta koçlarla başlayalım. Sevgili koçlara nasıl bir kart çekiyoruz? Evet, sevgili koçlar bu hafta ne olacaklar? Ee, koçlar karşı cinsle ilgili bir rahatsızlıkla ilgili bu hafta biraz mücadele edecekler. Ee, koç burçları e, özellikle sağlık konusuyla bu hafta ilgilendikleri gibi kendi sağlıklarını da tehlikeye atabilirler. Bence koçlar bu hafta sağlık işlerine dikkat etsin derim. Bakalım boğalarımıza ne çekiyoruz bu hafta? Ee, sevgili boğalar, uzun süreden beri görkemli ve gösterişli e, durum, durumdaydınız ve çevrenizde, etrafınızda aşırı nazar göze gelmenizden dolayı bir takım dengelerinizde e, kaçma olmuş, dengeleriniz bozulmuş. Bunun nazar ve göz olduğu aşikar.
Onun için e, kendinize biraz dikkat etmenizi öneriyorum. Özellikle iş konusunda başarılarınız her daim üstlerinizin dahi dikkatini çekmiş ve ağır nazar altındasınız bu hafta sevgili boğalar. Haydi bakalım ikizlerimize ne çekiyoruz? Evet sevgili ikizlerimiz, e, ruhsal olarak sıkıntılarında kesme, atma, bitirme, artık bir yenilenme, iletişim söz konusu. Bu yenilikler e, ruhunda onun biraz daha pozitiflik, biraz daha enerji yükleyecek. Özellikle iş alanındaki sıkıntılarını aşacak sevgili ikizlerimiz. Bakalım yengeçlerimize ne söylüyoruz? Sevgili yengeçler, e, bu ara uzun yollara, yeni keşiflere, bir yerlere gitme arzusundalar. Fakat akıllarında hep maddi şüpheler var. Gitsem mi, gitmesem mi? Yarın zoru yaşar mıyım, yaşamaz mıyım? Gibi gibi üretmelerde e, bulunuyor. E, sevgili yengeçler, bu hafta bu yolculuğu gerçekleştirmek her ne kadar isteseniz de ertelemeye daha meyillisiniz. Birçok yengeçlerimiz bu hafta seyahatlerini e, erteleyecekler. Bakalım aslanlarımıza ne söylüyoruz? Görüyorsunuz bir oradan bir oradan kartları çekiyorum. Evet sevgili aslanlar, e, bekar olan aslanların fikrinde birine bağlanmak, birinin fikirlerini merak etmek ve o kişiyle iletişim kurmaya çalışıyor sevgili aslanlar. Ve bu aşk konusunda bir takım boşluklar yaşayabilir. Kendi hayallerindeki, e, kendi dağarcığındaki, hayal dağarcığındaki e, düşünceleri bir anda e, hüzünle sonuçlanabilir. Ama genel olarak aslanlara bakıldığında yeni bir aşk, yeni bir partner veya mevcut olan partnerleriyle ilişkiyi tam anlamıyla yerine, yerli yerine oturtturma anlamına geliyor. İlk söylediğimi unutmayın sevgili aslanlar. O e, sizlerin kalbi boş olduğu için platonik bir aşk da olabilir dedim. Bakalım başaklarımıza ne söyleyeceğiz? Evet, başaklarımız bu haftayı bir yıldız gibi geçirecekler. Yeni bir kapı açacaklar. Bu bir ev alımı olabilir, bu bir araba alımı olabilir ve e, maddi olarak bekledikleri bir para geliyor ve e, büyük bir rahatlama oluyor sevgili başaklarda. Başaklarımız yeni kapı ve bereketli bir haftaya girdiğinin müjdesini verebilirim sevgili başaklara. Bakalım terazilerimize ne söyleyeceğiz? Sevgili terazilerimizde e, dünyasında yükselme dedi.
Terazilerin dünyasında bir yükselme var. Uzun süredir bekledikleri bir şey hayatlarına yeniden doğacak. Bir anne karnındaki cenin kadar temiz, güzel bir hafta geçirecekler. Bu aşk alanında pof poflanmak olabilir. Aile içinde e, takdir görebilir. İş yerinde iş arkadaşlarıyla onu yüceltebilirler. Bu hafta teraziler olağanüstü e, güzel bir hafta yaşayacaklar. Bakalım akreplerimizde ne var? Evet sevgili akreplerimiz, erkek olan akreplerimiz hayata barışçıl ve planlı bakıyor. Ama dişi olan akreplerimiz henüz planlarını yapmamış fakat bir türlü yerine oturtamadığı taşları yerine oturtamadığı bazı konular üzerinde beyin olarak çok çaba sarf edecek. E, meditasyon yaparcasına e, iki de boyuna yalnız kalmak, düşünmek arzusunda bulunabilir. Ama akreplerin geneline baktığımızda eski dostluklar, eski küskünlükler, her şey bitmiş, hayata tekrardan sıfırdan başlamak arzusu var gibi görünüyor sevgili akreplerimize. Bakalım yaylarımıza ne söyleyeceğiz? Evet sevgili yaylar, güzel bir anahtar açıyorlar veya hanelerine aşkla bağlanıyorlar. Aşkla bağlandıkları hanelerinde mutluluk rüzgarları esiyor. Ancak sevgili yaylar çok fazla ev ortamında bulunmak istemediği için e, aşk hayatıyla birlikte yeni yerler, yeni seyahatler, yeni keşifler, ani yolculuklarla karşılaşabilir sevgili yaylar. Yine eğlence dolu bir hafta yaşayacak sevgili yaylarımız. Peki e, yaylardan sonra neyimiz var? Oğlaklarımız var. Oğlaklarımıza çıkan kart. E, bir takım ritüeller yapıyor oğlaklar. Bir takım inançları var, bir takım duaları var. Ve o duaların üzerinde, üzerinde sürekli aydınlığa çıkma e, arzularında e, beyin enerjisini tamamen oraya odaklamış ve e, dini boyutlarını biraz fazla abartsa da arzuları ve isteklerinden bu hafta bir ışık alacak sevgili oğlaklar ve önlerinde o ışık belirdiği zaman çok daha fazla enerji yüklenecekler. Bakalım kovalarımıza ne söyleyeceğiz?
Evet sevgili kovalar. E, kovalarımızın karşı cinsle ilgili bir takım olumsuzluklar yaşamış ve e, kutsal saydığı, değer verdiği kişiden oldukça zarar görmüş ve bu zarar üzerine üzülmüş ve üzülmeye de devam edecek. Bu hafta kovalarımız biraz üzüntülü, sıkılgan ve etrafınla iletişimini kesmiş bir vaziyette. E, biliyorsunuz Uranüs'te zaten yedi yıl kalacak ve kovanın da e, yönetici gezegeni olduğu için kovalara biraz o iletişim aksi tesir yapabilir ilk aylarda. Bunun için sevgili kovalar pek de üzülmeyin derim. Bakalım balıklarımıza ne söyleyeceğiz? Ve son burcumuz balıklar. Evet balıklar e, deniz yollarını aşacaklar, uzaklara gidecekler, mutluluk, enerji, hareketli dönem, eski aşklarla buluşma, yeni aşklardan e, anlaşma, e, bir takım anlaşma ve sözleşmeler, işleriyle ilgili her şey olağanüstü gidiyor. Yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar ve yıldızının en güzel parlayacağı bir hafta olacak. Ayrıca uzun zamandır beklediği maddi sıkıntılarını artık bu hafta aşmaya başlayacak sevgili balıklar. Evet, on iki burcumuzu yorduk. Tabii ki biliyorsunuz Lara Yıldızname'yi sizlere acil açılış olarak burcunuza göre yarım elma gönül alma bakıyorum. Sizler eğer isterseniz benden özel randevu alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben bakımlarımı e, telefonla da yapabiliyorum, kamerayla da yapabiliyorum. Sizler ben de beni arayın, bilgi alın ve nasıl baktıracağınızı ben size yönlendireceğim. Bu videomun da bugün sonuna geldik. Sizler ne yapıyorsunuz? Abone olmayı her şeyden önce unutmuyorsunuz. Ve eğer burcunuzu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Ama güneş burcunuzu dinlerken mutlaka ve mutlaka yükselen burcunuzu da dinleyin ki ona göre aranızda, e, ara, aranızda güzel bir kombin yapın. O haftayı nasıl geçireceğinizi iki burcunuz birden söyleyecektir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere haftaya diyorum. Bütün her şey gönlünüzce olsun.